Deadpool ve Wolverine, Marvel'ın en cesur hamlesi mi? Spoiler uyarısı. Marvel Sinematik Evreni'ne, M C U olan ilgim çocukluk yıllarıma dayanır. Bu yüzden Ryan Reynolds ve Hugh Jackman'ın başrollerini paylaştığı Deadpool ve Wolverine filminin gala gecesine katılma fırsatını yakaladığımda oldukça heyecanlandım. Filmin yönetmeni Shawn Levy'nin uzun süredir üzerinde çalıştığı bu proje, sonunda ilk yorumlarını toplamaya başladı ve eleştirmenlerden tam not aldı. İşte bu heyecan verici film hakkında detaylı bir inceleme. Gala gecesi ve ilk izlenimler. yirmi altı Temmuz'da vizyona girecek olan film, büyük bir merakla bekleniyordu. New York'ta düzenlenen gala gecesinde yer almak, hem filmle ilgili beklentilerimi hem de heyecanımı zirveye çıkardı. Filmin ilk gösteriminin ardından sosyal medyada ve eleştirmenler arasında büyük bir beğeni toplaması, filmi daha da izlenesi hale getirdi. Film hakkında genel bilgi. Yönetmen Shawn Levy. Senaristler Rhett Reese, Paul Wernick, Zeb Wells. Başroller Ryan Reynolds, Deadpool, Hugh Jackman, Wolverine, Jennifer Garner, Emma Corrin, Matthew Macfadyen, Morena Baccarin, Rob Delaney, Leslie Uggams, Karan Soni. Çıkış tarihi yirmi altı Temmuz iki bin yirmi dört. Ezber bozan bir film. Nerdtropolis'ten Sean Tajipour'un deyimiyle, Deadpool Wolverine, Marvel Sinematik Evreni için ezber bozan bir film çünkü Infinity War ve Endgame'den bu yana en büyük, en cesur ve en belalı Marvel filmi. Ryan Reynolds ve Hugh Jackman'ın performansları gerçekten de beklediğimden çok daha iyiydi. Filmin mizahı, aksiyonu ve dövüş sahneleri muazzamdı. Sosyal medyada ilk tepkiler. Filmin ilk gösteriminin ardından sosyal medyada olumlu tepkiler yağdı. Sinema eleştirmenleri, devam filmini çok eğlenceli ve Marvel için doğru yönde atılmış bir adım olarak tanımladı. The Direct editörü David Thompson, Deadpool Wolverine'yi hem en kanlı hem de en komik Marvel projesi olarak nitelendirdi. Film için büyük bir övgüydü ve beni daha da meraklandırdı. Dövüş sahneleri ve aksiyon. Fandango'dan Eric Davis, kameolar ve sürprizler destansı, mizah, aksiyon ve kana bulanmış dövüşler muazzam yorumunda bulundu. Filmin dövüş sahneleri gerçekten de beklediğimden çok daha iyiydi. Ryan Reynolds ve Hugh Jackman'ın kimyası, dövüş sahnelerinde kendini çok iyi gösterdi. Özellikle Wolverine'in klasik sarı kostümünü görmenin heyecanı tarif edilemezdi. Hikaye ve karakter gelişimi. Hollywood Hande, filmi şu şekilde özetledi: Deadpool Wolverine beklediğiniz kadar heyecan verici. Süper komik espriler ve sizi hem güldürecek hem de ağlatacak bir hikayeyle önceki filmlerle aynı üsluba sahip olmayı başarıyor.
Hugh Jackman, Wolverine rolünde en iyi performanslarından birini sergiliyor ve film, hikayenin gidişatını etkilemeyen harika sürprizlerle dolu. Filmin teknik detayları ve yönetmen yorumu. Shawn Levy'nin Entertainment Weekly ile yaptığı röportajda, geçen yıl sızdırılan Deadpool Wolverine fotoğraflarının kabul edilebilir bir risk olduğunu belirtti. Levy, bu kararın dış mekanlarda ve pratik setlerde çekim yapmanın bir getirisi olduğunu söyledi. Bu filmi diğer M C U filmlerinden farklı bir şekilde çekmeye karar verdik ve bu yüzden sınırlı ses sahneleri, sınırlı yeşil ekran ve çok daha fazla gerçek dünya dış mekan sahneleri çektik, dedi. Spoiler uyarıları. Bu noktada, filmin bazı önemli detaylarını paylaşmadan incelemeyi tamamlamak mümkün değil. Spoiler uyarısı. Filmde Ryan Reynolds ve Hugh Jackman'ın karakterleri, Piero ve Sabretooth tarafından yönetilen paralı askerler tarafından pusuya düşürülüyor. Bu sahne, geçen yıl sızdırılan fotoğrafların doğruluğunu kanıtladı. Ayrıca, Hugh Jackman'ın nihayet ikonik Wolverine maskesini taktığını görmek büyük bir sürprizdi ve izleyiciler arasında büyük bir coşku yarattı. Deadpool ve Wolverine filmi, Marvel Sinematik Evreni'ne yeni bir soluk getirdi. Hem mizahi hem de aksiyon dolu sahneleriyle izleyiciyi ekran başına kilitlemeyi başardı. Eleştirmenlerden aldığı olumlu yorumlar ve sosyal medyada yaratılan heyecan, filmin başarısının bir göstergesi. Ryan Reynolds ve Hugh Jackman'ın performansları, filmin en güçlü yönlerinden biri. Filmin yirmi altı Temmuz'da vizyona girmesiyle birlikte, Marvel hayranlarının bu heyecan verici macerayı kaçırmamasını tavsiye ederim. Bu film incelemesi, filmin güçlü yanlarını ve bazı sürpriz detaylarını ele alırken, izleyicilere genel bir bakış sunmayı amaçladı. Marvel Sinematik Evreni'nin bu yeni halkası, hem eski hayranları tatmin edecek hem de yeni izleyicileri kendine çekecek bir yapım olarak karşımıza çıkıyor.